Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, bugün günlerden şöyle Rümeysa süt almış. Poyraz'a yoğurt yapacak artık. Poyraz 5 ayı bitirdi arkadaşlar. 5 aydan sonra ev yapımı yoğurt önerdi doktoru. Şöyle 5 litre süt almış. Ben de pişime şöyle tenceremin üstüne koydum arkadaşlar. Ocağı da yaktım. İçine de kepçeyle çırpıcıyı koydum. Kendi kendine kaynasın. Ben şimdi lahmacun içi yapımına geçiyorum. Evet değerli takipçilerim. Gelin bakalım yoğurdumuz nasıl olmuş, nasıl tutmuş. Yapması bizden, tutması Rabbime aitti. Nasıl olmuş? Bakalım, kalıp gibi olmuş arkadaşlar. <clears throat> Görmek ister misiniz yakın çekim yoğurdumu? Gördüğünüz gibi yoğurdumun nasıl tuttuğunu, yağlı bir yoğurt olmuş. Poyrazımız için, kendimiz için ev yapımı yoğurdumuz hazır arkadaşlar. Şöyle birazcık dinlensin. Şöyle alalım. Biraz nefes alsın. Ondan sonra afiyetle yiyelim. Bu vlog da böyle olsun arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? Evet arkadaşlar, bugün günlerden şöyle Rümeysa süt almış. Poyraz'a yoğurt yapacak artık. Poyraz 5 ayı bitirdi arkadaşlar. 5 aydan sonra ev yapımı yoğurt önerdi doktoru. Şöyle 5 litre süt almış. Ben de pişime şöyle tenceremin üstüne koydum arkadaşlar. Ocağı da yaktım. İçine de kepçeyle çırpıcıyı koydum. Kendi kendine kaynasın. Ben şimdi lahmacun içi yapımına geçiyorum.
Çıksın. Ey.
Herkese hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, Tekirdağ Çorlu'ya, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, Safiye Sultan, Ecrin Nisa ve benimle yine bir güne merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, değerli takipçilerim, Safiye Sultan köyden yaprak getirmiş. Bir göster anne yaprağını. Şöyle.
Haşladım. Gördüğünüz gibi bir kola şişesiydi arkadaşlar. Kestim, güzelce haşladım. Pirinçli güzel bir iç yaptım. Annem ve Ecrin yaprağı sararken benim kocam da gitmiş arkadaşlar, eşim de hamsi almış gelmiş. Hatun hamsiyi çok sever, kokusuna bayılır diye. Çoluğu çocuğu balığı çok sever diye. Şöyle kapıdan çıkar çıkmaz gitmiş ve hamsi getirmiş. <laughs> Bu hamsiyi babama özel almış arkadaşlar. Daha yeni kahve içtik. Daha yeni gitti. Bir de baktım kapı açıldı, hamsi geldi eve. Hamsi de çok tazeymiş. Hiç buranın hamsisiyle Aksaray'ın hamsisi bir mi anne, bir bak. Bir bak, ben buradayım diyor hamsi.
İşte biz de hamsi niye gelmişti?
Evet değerli takipçilerim. Bismillah diyelim, şu hamsiyi ben ayıtlayayım. Ecrin'i de anneme yaprağı verelim. Bu akşam yaprak sarması ve sütlü çorba var arkadaşlar. Aksaray yöresine ait sütlü çorba. Sütlü çorbayı kim yapacak diye sorarsanız tabii ki de burada usta dururken çırağına iş düşmez. Safiye Sultan yapacak. Bu hamsi de yarına değerli takipçilerim güzelce tuzunu alması lazım bu hamsinin.
Ne diyor Ecrin'im o?
<laughs> Vallahi arkadaşlar evim barkım daha duruyor. Mutfak dolabını sildim. Banyoyu yıkadım. Hepimiz banyo yaptık.
Akşam ne yiyecek ya?
Ondan sonra iki makine çamaşır çalışıyor. Efendim Adem.
Akşam ne yiyecek? Akşam yiyecek mi akşam?
Akşama hamsi mi yiyeceksin? Vay aslan babam, canım hamsi mi istediydi? Kara gözlerim
Sevmez kokusunu.
Damadına da deyivermiş de hemen gitmiş bir hamsi getirivermişti. Baba koya giderken hamsi alayım mı sana? Götür koya. Buzlukta dondurayım. Neden? Annem götürebilir. 2 kilo alayım anne, götür. Bizim koyun bulmuş hamsileri <laughs> tepsiye.
Aferin sana.
Yaprağı kim attı bu şişesine? Adem Çavuş'una Safiye Savuş. Bak Ecrin'im, bak bak bak.
Evet arkadaşlar, ben hep dile getiriyorum. Instagram sayfamda, WhatsApp'ta, Face'te.
Ecrin'ime iğrenmiyorum. Bak, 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 bak.
Annem babam durduk, dünya durdukça dursun. Bunlar durdukça benim sırtım hiçbir zaman yere gelmez. Çünkü neden? Baba anne duasıyla ayakta duran bir evladım ben. Benim kız kardeşim de aynı. Çünkü bizler bir saygısızlık yapmadık. Baba birazcık beni anlat bakayım takipçilerime.
Çok kötü. Her gün temizlik Her gün
Ben nasıl bir kızıdım baba? Bir sus lan.
Dört dörtlük evlat. Ben hayırlı evlat kazanmıştım.
Hiç kırdık mı seni?
Kırmadınız.
Hiç incittik mi?
İncitmediniz. Ecimle incitmedi yani.
Ay yalan.
Safiye Sultan, seni hiç incittik mi biz?
<laughs>
Konuş hoca hanım. Annem de hoca arkadaşlar.
Anlat bakayım anneanne.
Anneciğim, hani
Anne bir anlat, ben nasıl kız oldum?
Uzun sarılmış. Uzun sarılmış.
Hiç.
İçime bir kızıldım içime.
Pek bakıyor.
Kaç yaşında evlendirdim ben anne? Bir anlat benim hakkımda. Bir söyle yani.
Sen ne diyorsun?
Ne gerek var?
Öğrenmek istiyorlar takipçilerim, soruyorlar bana. Senden duysunlar. Kaç yaşında evlendim ben?
15. 15. 15.
18.
Çok uyanık kızıydı. İşten yana da her işten tara uyanırdı.
Baba annem sana fındık kırdı işte. Bak orada.
Yiyebileceğim.
Kim böyle?
Annem.
Uyanık bir kızıydı. Cesurdu. Üstüne gelecek yoğurt kızımın da. Bıraklara düştü.
<laughs> Evlendi.
Biz de peşine geliyor 25 senedir. Kalan yaşlandım gelmeyecek.
Ben sevmem.
Gelemezdik kalan. Yaşlanıyor kalan.
Evet arkadaşlar, ben Tekirdağ Çorlu'ya geldiğimde annem babam çok üzüldüler ama yapacak bir şey yok.
Atmam canavar gibi kızıydı.
Ben niye köyde oturmadın?
Ecim ben mi iyi sarıyorum sen mi iyi sarıyorsun?
Babam burada çalıştığı için mecbur geldik.
Ben. <laughs>
Ecim ben sana iyi yapraklardan veririm. Sen şeyler
Köyde olsaydım saray gibi evim olurdu köyde de.
ben sararım sana.
Burayı satsam köyde yine saray gibi bir evim olur. Burada 3 trilyondan gidiyor. Baba 3 trilyona ben bir ev yaptıramam mı köye?
Trilyon mu?
Yaptırım da ne yaptırım?
Daha güzel oldu artık.
Çıkmaz bile.
Ne?
Çıkmaz bile.
Çıkmaz ne vardı? Sen benden iste yaprağı ben şey dedim mi?
Sen en fazla 1,5-2'ye çıkar.
1,5-2'ye çıkar.
Ya.
1 trilyonunda.
Adem o plastik kabı verelim bana o plastik. Yanında ha onu bir bak.
Anne sofra işi derim, telesere veririm.
O sofra ıslanıyordu onun için sevmedim. Bir yıkamasını dolmuyor.
Sabiş bana yaprak ayıklıyor.
Hamsiden hiç koku yok vallahi. Böyle nasıl iyiymiş.
Yok yok ıslak kokmuyor.
Karadeniz.
Bu da olur. Karadeniz, Karadeniz.
Ama bu kadar koparmasam bir şey olmaz değil mi?
Yine de damadınız da sizi vallahi seviyor bak ha. Bana kalsa benim için de kötünün kızı vereceğim. <laughs>
Baba sömürü söyleyeyim bana.
He?
Baba sömürü söyleyeyim bana.
Biz babası oldu. Adem babası oldu onun da. Ne ölsün canım iyi vallahi.
Babası olur.
Annesi var da babasız da anne Adem olur.
Öz babası olmak ya. Evet.
O da bir evladım oluyor. Olmasa gelir mi ta her sene her sene.
Hem de arkadaşlar biraz önce bir olay yaşadık. Size söyleyeyim. Annem bir damatçı bir damatçı. Kahve yaptım, Türk kahvesi içiyor, tamam mı? Eşim de uykudan kalktı geldi, uyudu o. Öğlen uykusunda açık televizyon izlerken uyumuş.
<laughs> Annem ona bir iltifat etti, bir iltifat etti. Kara kaşlı sürmeli gözlü damadım diye. Burada beni gömdü. Babam <laughs> bizim ağzımız açıldı.
Yani güzel adama ne diyeyim, çirkin ne diyeyim ama.
Kızımdan daha güzelsin dedi.
Anneanne.
<laughs>
Anne, anneannem seni satışa geçmiş.
Adam güzel, ağzı yüzü şey gibi.
Ağzı yüzü nohut gibi.
Yani dünya anlatmaya şey yok. Doğru beni doğru konuşmalı.
Evet.
Anne yaprak.
Anneme iki damat vermiş Allah.
Değil mi ya?
Çok şanslılar.
Birini.
Keşke biz de kayınvalide tarafından şanslı olsaydık. Keşke değerimiz, kıymetimiz azıcık bilinseydi. Maalesef ama kız annesinin sevdiği kadar erkek anneleri gelinlerini sevmiyorlar. Bu bir gerçek.
Anne hiç kokmuyor mu?
Hiç kokmuyor hamsi.
Buraya çok kötü kokusu geliyor çünkü.
O kadar kokmuyor annem. Hiçbir tane eziği yok hamsinin.
Kokuyor.
Niye?
İğrenç kokuyor. Iy.
Balık sonuçta. Deniz kokuyor, su kokuyor.
Yosun bile bundan daha güzel.
Yani bunu anneme ben bir kavururum böyle. Susam gibi.
Anne gördün mü sen gelin geleli yemekleri sana kilitliyor.
İnşallah seviyor musun?
Ha?
Yemeği severler baba.
Seviyor musun?
Yemeği severim de kokusunu sevmem. <laughs>
O zaman da kokacaksın.
Yemeği seviyor.
Ağzın aldın az buçuk kokar.
Hayır, ben kendi elimle yemem ki annem yer.
Kokarım. Oo, mecbur ağzın sen yediğin başkası yemesin senin yanında belli olur.
Vallahi annemin köyden getirdiği soğanla da ben bir hamsiyi bir yerim şimdi yarına. Bir de çörek.
Acı soğanlı.
Dün biz dışarıdan geliyoruz.
Direkt koy çöreği.
Hamsi pişmiş bir kokuyor dışarıdan da dışarıda duyuyor kokusu geliyor.
Evet değerli takipçilerim, bu arada da çok kilo aldım. Siz yazmadan ben söyleyeyim. Annem bir koli çörek getirdi. O çörek de beni kilo aldırdı. Bir de kalabalık olunca tatlı iniyor her şeyi. Çörek, börek, yapılan her şey. Vallahi yarından itibaren yürüyüşe başlamazsam ben 100 kiloyu görürüm. 88 kiloyu geri oldum arkadaşlar. 78'dim. Selahattin gelmeden önce geri 88 oldum.
Yaprak.
Çünkü yiyorum. Tatlı gidiyor anam her şey. Yapacak bir şey yok.
Daha sini yaptık yiyecek.
Vallahi sinimiz de bir güzel olmuş arkadaşlar. Kıyır kıyır.
Hayır gerçekten sen bunu sarama.
Sabah fırına ekmek almaya gittim. Murat abiye koymuştum orada. Tadına baksınlar diyor. Abla diyor bu tatlı diyor nasıl bir tatlıymış diyor. Kıyır kıyır ağzı dağılıyor diyor. Bu tatlının ismi ne diyor. Ben de Aksaray yöresine ait sini dedim.
Bu iki verir.
Yani her yörenin kendine göre bir lezzeti var, tadı var. Murat abi de Vanlı. Ondan da kete tarifi alacağım. O fırında kete yapıp satıyor.
Ha.
Fırıncı olduğu için. O keteyi birebir ben de kanalımda yapacağım. Çünkü çok güzel. Ben kendim alıyorum oradan keteyi.
Bana tarifini yazacak. Ben de o tarife göre yapacağım sizlere. Anne giderken gerçekten sana 2 kilo hamsi donduramı da götür. O şeyle, koyun etiyle.
Götürün.
Varınca Emine Gile inerseniz orada pişirirsiniz. Eve gitmezseniz.
İner, iner belki Yasin gelirse o da iner yine belki.
Yine cumartesi alırız böyle pazara, Yasin orada kimin arabasıyla alır.
Hmm. Belki şey yine Oğuz'un yine ne alırlar belki. Oğuz'un olur, Murat'ın olur.
Orada güzelce fırına sürsün Emine, yiyin. Sen oradan bize bulgur pakla fasulye şey getiriyorsun ama bizde burada yok öyle şeyler. Burada da balık var.
Yok, yok bulgur yine getireceğim de vardı bitmiyor.
Balık var, gidecek.
Bu da pek bayatlamasın diye.
Başka bir şey yok arkadaşlar. Ne var da buradan gönderebileceğimiz?
Ya,
Hediyelik alırız, kıyafet.
bulgur çok canım. Kaynattım hep duruyor da elimizde.
Bir de ben Fransız çikolatası sakladım kız kardeşime. Onu koyarım.
Anne bu yırtılmıyor. Ha, sen sarıyorsun.
Yırtar mı?
Hediye.
Koy onu.
Ondan sonra
Sen yırtıklar saramıyor musun?
Ee,
Niye anne?
böyle işte.
Beceremiyorum.
Üst üstüne korum da yine sararım onları. Israf etme.
Ben yapamıyorum.
Bak sen de yapma Ecrin'i.
Anne bak uzun uzun sarıyorum ben.
Vallahi yarın okuluna koyacak kadar sar. Yarın öğlen yemeğini yaprak.
Anne yok okulda da yerim ki param var. Ya babamdan para isterim. <laughs>
Dediğim dediğini harcadın mı?
Yok onu anneme verdim.
İyi. Ecrin.
Onu ben Poyraz'ın parasının içine koydum vallahi. Unuttum, sana verecektim Poyraz'ın parasını da.
Ecrin.
E, hayır
Ecrin bunu öyle sarabilir miyim öyle?
O gün şey yaptık ya.
saramam. Sen sar.
Sararım bu. Saracağım ben de.
Yasemin'e para verirken daha Yasemin'e benim 35 lira borcum var. Unuttum bak onu da. Adına.
Hmm.
Tamam veririz.
Karşı komşumdan gram satın aldım arkadaşlar. 2,5 gram.
Ecrin bunlar ne saramam kızım?
Anne bunlar. Tabii ben saramıyorum bunları.
5135'e.
İyi kızım ne vardı koyacağım bükü bükü vereceğim.
Onun da o gün parasını verdim, 35 liram yoktu.
Yapamıyorum ama.
Allah.
Ay yap ya.
E ben sana da o zaman nereden vereyim? İyilerini bulamam ki sen tabii.
Ben bulurum.
Ah. Sen iyilerini sar, şeylerini bana ver.
Parlaklarını kendim alıp kötülerini atayım sana.
He, kendin sar. Bana ver saramadıklarını da. Ne oldu?
Buz gibi anam hamsi.
Eh.
Buz gibi hamsi.
Dışarıdan geldi.
Elim üşüdü vallahi.
Ama bunlar buzun içinde duruyor ya o yüzden.
Sanki kar yemiş gibi mübarek.
Buzun içinde durdukları için diyor. Anneanne yaprakları niye bu kadar sert?
İyi haşlanmadığından o düdüklüye girecek ya.
Bu düdüklü de hemen pişer anneciğim.
Hemen pişer düdüklüde bu. Takma.
Akşama bir de sütlü çorba yaparım yanına.
Yarım saatte pişer bu. Ne var da?
Bu da güzel.
Aç, Ecrin öyle üstünü ser, iyilerini sar.
Bunları.
Ay bak.
Yoğurt da var. Yoğurdu da üstüne şey yaparsınız, yersiniz.
Ecrin saramıyor atma.
Sarmasın.
Yalan söylüyor.
Sarma o zaman anneciğim.
Vallahi saramıyor.
Anneanne sarsın sen değil mi?
Yiyecek yiyemiyor da diri.
Yo yeri.
Yo iş diri değil ki.
Ben pirinci götürüyorum arada.
Diri kız. Vallahi bilmiyorum.
Melis ablamdan pirinci getirsen bari. O pirinç almışmış.
Karnın ağrımazsa.
Kaynanası geri geldiğinde hiç pişirmemiş. Zaten o yemek yapmıyor evde.
Karnın
Benim karnım ağrımıyor ki hiçbir zaman, ben yiyorum. 3-5 götürüyorum arada.
Ben şu tarafları süpüreyim de salona gireceğim temizlik yapmaya.
Niye? Şey.
Anne şeyleri yemeye çağırsak biz hep ayrıca gelirler bize değil mi?
Ki?
Ali amcalara. Hatice ablayla Ali amca gelmez mi tek?
Vallahi bilmiyorum ki kızım.
Ben arı kim?
Diğer taraf, diğer türlü çok kalabalık bilmiyorum.
Filiz'in kocası da geliyor. Hepsini gelecek.
Çocukları da var.
Evet. Hepsini öreceğiz. Sen gideceğim bir iki iş. Selahattin'e sen bir de ben baba.
Ay yok, yemeğe davetse mi derim ben? Bizim evde şey yemeğe davetse mi derim?
He? Yok canım yemeğe.
Bir şey olmaz.
O biz yemeğe mi diyor?
Yok şey olarak size mi derim?
Yemeğe de edebilen de.
Yasin'in hatırı için derim, bir şey olmaz.
He? İyi.
Da kalabalıklar mı?
Yok. Bilmem kızım vallahi.
Yemekten kaçmam ben.
Ya Filiz bir dün kalabalık diye çığırmamış bizi.
Seviş bak kalem gibi sarıyor.
Yiyeceğin saracağım şeyi, Ecrin'im sen yediğini sar.
Ya çanağımı şey Murat abiye soracaktı Selahattin unuttu. Yaktıracaktım çanağı. Çanağımı yaksa şey yaparım bir. Yemek döşer veririm çanağı fırına. Getir dedi çünkü ya o gün dün. Çanak yeni çanağım yanacak benim.
Yanacak da pekmezle miden yağıyla mı Yağıyla vereceğim.
Ya aynen. Şey de var. İç yağ var dolabımda.
Ondan sonra at verecek şeyi. Fırına aynı dün şey attığı gibi.
Ne babamın hani ekmek almaya gittiğinde bir söyle tamam mı? Seni seviyor ya, seni dinler.
Geçen sene meşhuriye'den ekmek almaya gittik oraya biz.
Biliyorum.
Meşhuriye bana kaynanam olur dedi.
<laughs> Sana mı?
Meşhuriye benden uçun dedi. Sen ben onun kaynası sandım. Demek ki ben nereden yaş olmuş.
Ay aslan annem benim. Yakışıklı annem benim.
Ha, yok, yakışıklı ne yok.
Annem güzel arkadaşlar. Annem 65 yaşında. 65 misin anne?
64.
64 yaşında ama annem filinta gibi. Boyu bacağı ufacık. Yaşını göstermez, kibar.
Niye meşhur öyle dedi yanında.
Hanım hanımcık bir kadın.
Bakın. Bir önde diyor ki teyze diyor. Bakmıyor.
Değerli takipçilerim, benim bu şekilde konuştuğuma falan takılmayın, tamam mı? Ben anne ve baba baskısıyla büyüyen bir evlat değilim. Ben arkadaş gibi büyüyen bir evladım. O yüzden benim hitabım da böyle şey değil yani.
Bunlar da mı sarama
Çekinmem annemden, babamdan, babamın koluna girer, markete giderim, çarşıya giderim, pazara giderim yani.
Bunu severim.
Arkadaş gibiyiz biz. O yüzden takılı kalmayın eskilerde. Annem öyle büyümüş ama ben öyle büyümedim. Yarın da Adem Ok diş doktoruna gidiyor. Saat 11'de <laughs> İnce Diş Kliniğinde randevusu var.
Ben kırdım da yiyemedim. Ben kırdım. Yok lan.
Dişe gidiyor ama babam çok korkuyor diş çekiminden.
Midem ağrıdı yiyemedim. Ben kırdım da koydum oraya.
Sana kırdı Adem Ok, sana sana.
Ben midem ağrıdı diye. Evde 20'ye geldi ne olur da. Eve gideyimde saydık mı aynı oluyor. Ece'nin yaprağı benimkinden iyi oluyor bak. Ecem benden iyi sarıyor.
Ben kendim yiyeceğim.
E?
Kendim yiyeceğim.
Ecem kendi yiyecek tabii.
Yo incecik sarıyorum bak ben.
He.
Ha, kendim yapacağım.
Kendi oğluna göre yiyecek baba. Kendi sarar adam. Ben de kendi yiyeceğimi sarıyorum. Ben de Rabi'nin yiyeceğim.
Bu hamsiyi yarın pişirirken yanında mısır unu ekmeği yapacağım. Babam bana onu da demişti, bak hatırladım. Kızım mısır unu ekmeği nasıl oluyor demiştim baba. Yarın sana bir tepsi mısır unu ekmeği yapacağım. Hamsiyle yemen için.
Dedi hiç tadı olmuyor.
Ne yapsan atma.
Tatsız tutsuz bir şey.
Babanız yok ekmeğinden de yer, somundan da yer.
Hayır canım, mısır ekmeği mısır.
İçine dürünür dürünür yer. İçine kor, kılçığıyla mılçığıyla yer.
Zaten bunu kılçığıyla yiyeceğiz.
Ayıtlamaz ki baba.
Kemik erimesi olduğu için.
Sen bunu ayıklayacaksın ama değil mi?
Ben de ayıtlamadan yiyorum. Ekmeği araya koyayım dürünür diyorum, yiyorum.
Mücahit, Selahattin, Ecim ben bir kilo hamsi yiyor işte.
Ayıtlamam diyorum. Ben şeyliymiştirler ya, onun için ayıtlamam. Kılçığını.
Ben ayıklayarak.
Eskiden ne hamsiler ayıtlardık ya.
Güzel.
Kaynanagildeyken yeni gelinken getirirlerdi böyle 2 kilo 3 kilo vıçık vıçık. Komuyordu illa ki o hamsiler. Allah'ım nasıl kokardı.
Ne nasıl kokuyor hele sıcakta bir de katıyorlar atma yine şey katılıyor.
Sobanın fırınına Sobanın fırınına verirdik. O tavuklar ne hala var mı ya pazarda satılan baba?
Ne bileyim.
Vardır.
Canlı tavuk alıp gelirlerdi hiç. Nasıl kokar diyorlarken o şeyi tüysü. Suya basardım yolardım.
Bilmem ki. Hiç almadık biz öyle tavuk. Hiç yemedim ben daha satın aldım.
Çok, çok alırdı kaynatagil.
Hiç almadım da yemedim de ben vallahi onlardan.
Beyaz tavuk böyle koy şey, satılan tavuk.
Ya. Hiç almadık biz onlardan ne. Ancak köy tavuğu yerik biz olsa. Tavuk, kaz.
Hep benim başıma kalkardı her şeyde. Al Fatma kes yol.
Sevmem o tavukları.
Suya bas. Hamsiyi temizle. Bir de beğenmezler.
Satı iş göreni beğenilmez ki, gezmeyi sevenler beğenilir.
Ben yeni gelin oldum arkadaşlar. Selahattin askerde. Kaynana bir culuk getirdi bana, erkek culuk. Bu culuğu kes dedi. Ben hiç culuk kesmeyi bilmezdim vallahi.
Nasıl kestin?
Bir besmele çektim. Kes öğren dedi bana. Besmele çektim. Culuğu yatırdım. Kestim vallahi. O günden beri ne gaz kesmeden korkarım. <laughs> Culuk kes. Tavuk kes.
Teyzem de korkmaz.
Korkar o.
32 farzı bilen kişi kesim yapıyor arkadaşlar.
Hayır.
Aslında erkek kesiyor ama kadına da şey düştüğünde kesiyor.
Mesela anneannem çok güzel keser.
Keserim şimdi.
Hiç acımadan.
Şimdi culuk gelsin keserim. Bir şey olmaz.
Keserim.
Anneannem şey yapar. Direkt yatırır başını. <laughs>
Benim elimden çabuk ölüyordu.
Niye?
Bazı insanın elinden çabuk ölüyormuş. Bazı annemden de çabuk ölür.
Anne bazı tavuklar başı kesilmesine rağmen kaçıyorlar değil mi?
Hayır canım, oynatmayacaksın onu.
Ama ya kaçırırsa?
Kanadını ayağının altına alacaksın. Ayağını da bir ayağının altına alacaksın.
Ama ya kaçarsa?
Kıbleye dönüp keseceksin.
Ne?
Kıbleye.
Nereden anlayacağız kıblenin orada olduğunu?
Bileceğim. Ondan sonra hiç konuşmayacaksın. Tavuk ölene kadar. Konuştun mu ölmez. Selahattin bilmez tavuk kesmeyi, ördek kesmeyi, culuk kesmeyi. Ben bilirim.
Sol ayağını kanadı. Sağ ayağını da ayağına.
Ben de Adem'in kesimi tuttum diğerine keserim, korum orada.
Ama bir yönden de öğretti.
O
Yani öğretti, iyi oldu.
nimet olacağını parçalayacağım. Ece.
Yani.
Ben kesmeyi bilmez.
Gördüğünüz gibi ayıtlandı balık arkadaşlar.
Anneanne senin horozuna bir şey oldu mu? Duruyor mu hala?
Hatta Mahmut oturuyor ya bizim köyde.
Duruyor mu horozun hala?
Tavuklarımız.
Civciv var mı?
Hacı Mahmut da yumurtasını yiyorlar, kuzular. Biz var ondan yiyecek.
Civciv var mı?
Yok canım, hiç çocuk olmuş.
Kıpkırmızı kanı çıkıyor. Gördün mü anne balığı?
Kış günü anne.
Bizim orada nasıl böyle kırmızı kan çıkar mı?
Hazır mı?
Bizim orada da şey gibi çıkarlar bu
Kaç oldu ki hamsinin kilosu? 50 idi. Burada zam geldi yani artık.
70 olmuş.
70 olmuştur belki. 100 değil de. Sıcak suyla da yıkarım. Böyle. Olur işte.
Dışarı çıkarsak anne bir tuz aldırmayı bana unutma, tamam mı, tuzluk? Şu şeyi sofra tuzundan.
Bilmiyorum tuzlu.
Biraz da toz biber atıyorum ben hamsiye baba.
Acı oluyor.
Anladın? Beğenirsen sen de yaptır böyle anneme. Annem yapar.
Ben de bunun üstüne ne ediyorum, tepsinin üstüne atma.
Bakın.
Sarımsak soyuyorum, atıyorum. Soğanları ufağına atıyorum.
Sen fırına sürüyorsun ama ben şeyi ocakta pişiriyorum.
Nasıl iyi oluyor biliyor musun?
Fırın çok kuru oluyor diyor Selahattin. Sevmiyor fırınınkini çok.
Yo, nasıl iyi oluyor.
İşte.
Üstüne atıyor o soğanlarla, sarımsaklarla yiniyor. Ufaklarına sarımsağı. Soğanlarla da onunla beraber pişiyor işte.
Hamsinin bulaşığıyla hepsini de bir çöpe götürür atarım. Şeyin bulaşıklarıyla. Yaprağın bulaşığıyla.
Akşam Rabia sevinsin. Yaprak sarmış anneannem.
Sarın boncuk gibi.
İyi yaprak güzel sarılıyor. İyice yırtık yapraklar tom oluyor. Kıyamazsın. Bak o delikler mesela tam sarılmıyor.
Ama şey çok taze yapraklarımız var.
Bak böyle ettim mi bunlar nereden olsa düzgün olmuyor.
Ama anneannem çok tuzsuz bas.
Siz bunları sararken ben evleri süpüreyim.
Düzsüz. Hadi bak işte atma.
Ellerine sağlık anacığım.
Yok, küçük.